Şimdi ekranlarınıza azmiyle örnek olan bir insanın hikayesini getireceğiz. İstanbul'da kasaplık yapan Orhan Kutbay, göz tansiyonu nedeniyle görme yetisini kaybetti. Ancak 30 yıllık mesleğinden vazgeçmedi. Dükkanında müşterilerine hizmet vermeye devam ediyor.
Gözüm görürken yaptığım her şeyi gayet normal bir şekilde hala aynısını yapıyorum.
Görme yetisini kaybetti ama pes etmedi. Çok sevdiği mesleği kasaplıktan vazgeçmedi. Bıçağını elinden düşürmedi.
Hani biraz insanlar şaşırtıcı geldi. Hani gözü görmeyen bir insan nasıl bu işi yapar ama yavaş yavaş artık insanlar alışıyor görenler.
Orhan Kutbay İstanbul'da 30 yıldır kasaplık yapıyor. Mayıs ayında göz tansiyonu nedeniyle görme yetisini kaybetti. Ancak evinde oturmadı, dükkanına geri döndü.
Orhan Kutbay 6 ay işinden uzak kaldı. Yapamazsın diyenlere inat, pes etmedi, 30 yıllık mesleğine devam etti.
Birisi porsiyon olsun, birisi ekmek arası olsun. Tamam abla. Bu kardeşler bana sana hem göz oluruz. Sen ne dersen biz seninle beraber bu işi takip ederiz, yaparız dediler. Yaklaşık işte bir aydan beri tekrar işimize başladık.
Kutbay ailesinin de desteğiyle engelleri aştı. Bu süreçte arkadaşları da hep yanında oldu.
Kol kola gireriz. Her sabah aynı saatte gelir, 9'da dükkanımızı açarız. Bütün şeyleri söylüyor, getiriyoruz. Ustam sağ olsun bize tarif ederek kendisi de hazırlıyor. Kanadı mesela parçalamayı çok iyi bilmediğimiz için kendisi parçalıyor, hazırlıyor.
Görme engelli kasap Kutbay azmiyle örnek oldu. Ellerimi kullanabiliyorsam karanlık beni korkutamaz diyor.
Duyularım tabii ki de hislerim kuvvetlendi bundan dolayı. Ve bir şeyi başarabilmek çok güzel bir şey benim için. Hani hayata küsmemek lazım.